Şöyle vereyim, hoş geldin.
Bekletmeyelim, evet.
Şehrin bütün dinamikleriyle birlikte şehrin sorunlarına el atıyoruz. Şehrin sorunlarını konuşuyoruz. Kent konseyimizde yine Kadın Meclisi çalışma ekibi bu etkinliği düzenlemeye ön ayak oldu. Bundan dolayı kendilerine, başkanımız ve meclisimizdeki tüm üyelerimize teşekkür ediyorum. Hepinize katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Bugün benim konuşmada çok kısaca kanser konusunda slaytları söyleyerek hızla ilerlettikten sonra asıl üzerinde duracağımız konu kendi kendine iyileştirme gücünün geliştirilmesi. Bu bir anlamda longevity ile de ilgisi var. Uzun ve sağlıklı yaşamla var. Nitelikli yaşamla da ilgisi var. Üç kadından biri, iki erkekten birisi aramızda kanserle şöyle ya da böyle karşılaşacağız ve bu sorunla gireceğiz. Çünkü toplumun nüfusu yaşlanıyor, çevre kirliliği artıyor, beslenme alışkanlıklarımız değişiyor. Bu faktörler içerisinde her gün bunu da görüyoruz. Çevremizde kanser tanısı almış insanları da görüyoruz. Dünya Sağlık Örgütü tüm dünyada tanı konan hasta sayısının önümüzdeki 70 yılda %70 artacağını söylüyor. Ne yazık ki bu artma da daha çok sosyoekonomik açıdan geri kalmış bölgelerde olacağını söylüyor.